Yaz dizilerinin en dikkat çeken yapımlarından biri de Sen Çal Kapımı dizisi oldu. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in başrollerinde oynadığı iddialı yapımda birçok başarılı oyuncu yer alıyor. Bu videoda Sen Çal Kapımı dizisi oyuncularının aşk hayatlarını sizler için araştırdık. İşte dizi oyuncularının gerçek sevgilileri ve eşleri. İlk olarak Ceren karakterini canlandıran Melisa Döngel'le başlayalım. Elif dizisiyle adını duyuran Melisa Döngel, bir süre yakışıklı oyuncu Ekin Mert Daymaz'la aşk yaşamıştı. Ekin Mert Daymaz'ın şimdilerde Melisa Döngel'le aynı dizide yer alan Hande Erçel'le de bir dönem aşk yaşadığının öğrenilmesi izleyiciyi epey şaşırttı. Ekin Mert Daymaz'la bir süre önce yollarını ayıran Melisa Döngel, şimdilerde yeni bir aşka yelken açtı. Güzel oyuncu Serkan Güzelmeriç'le aşk yaşıyor. Sarp Bozkurt. Akrabası Tolga Çevik'in aracılığıyla oyunculuğa adım atan Sarp Bozkurt, asıl çıkışını komedi dükkanında sahne alarak yapmıştı. Komedi dalında büyük başarı gösteren oyuncu 2016 yılında Ezgi Şimşek'le nikah masasına oturdu. Çiftin evlilikleri mutlu bir şekilde devam ediyor. Sitare Akbaş dizide Figen karakterine hayat veriyor. Özellikle tiyatro sahnesinde ve sinema filmlerinde aktif bir şekilde yer alan Sitare Akbaş'ın medyaya yansıyan bir sevgilisi yoktur. Anıl İlter. Televizyon dünyasına reklam filmlerinde oynayarak adım atan Anıl İlter, 2009 yılında sosyal medya üzerinden tanıştığı İpek İlter ile dünya evine girdi. Nil adında bir kızları bulunan çiftin 10 yıllık evliliklerinin ardından 2019 yılında sessiz sedasız boşandığı ortaya çıktı. İşte Anıl İlter'in kızı Nil'le olan mutlu anları. Evrim Doğan. Oyunculuk kariyerine ilk olarak Cennet Mahallesi dizisiyle adım atan güzel oyuncu, kendisi gibi televizyon sektöründe çalışan Yener Özer ile sevgilidir. Evrim Doğan 43, Yener Özer ise 32 yaşındadır. Geçtiğimiz günlerde bir alışveriş merkezinde objektiflere takılan ikili kameralara mutluluk pozu verdiler.
İsmail Ege Şaşmaz. Dizide Kaan Karadağ karakterini canlandıran yetenekli oyuncu birçok ses getiren yapımda yer almıştır. Güneşi Beklerken dizisiyle öne çıkmayı başaran İsmail Ege Şaşmaz, menajer olarak sektörde bilinen Hande Ünal'la sevgilidir. Elçin Afacan. Güzel oyuncu kameralar karşısına ilk kez İçeride dizisiyle geçmiştir. Şimdilerde 29 yaşında olan Elçin Afacan'ın bilinen bir sevgilisi yoktur. Kerem Bürsin. Serkan Bolat karakterine hayat veren başarılı oyuncu, dizi sektörünün en çok aranan ve her yaptığıyla gündem olan isimlerinden biri. 33 yaşındaki Kerem Bürsin, 2019 yılında 4 yıldır birlikte olduğu Serenay Sarıkaya ile yollarını ayırdı. Çiftten evlilik haberi gelmesini beklerken bu ayrılık genç oyuncuların hayranlarını bir hayli üzdü. Geçtiğimiz günlerde ise kendisi gibi oyuncu olan Demet Özdemir'le adı aşk dedikodularına karıştı. Muhabirlerin çıkan haberlerle ilgili sorularına böyle konularla gündeme gelmek istemediğini söylemişti. Yeni dizi başlar başlamazsa partneri Hande Erçel'le uyumu izleyicilerin beğenisini kazandı. İkilinin sosyal medya üzerinden yaptıkları canlı yayınlardaki neşeli romantik halleri gözlerden kaçmadı ve yeni bir aşk mı doğuyor sorusunu akıllara getirdi. İlkyaz Arslan. Tiyatro sahnesinde oynamayı çok seven İlkyaz Arslan, televizyon önünde adını ilk kez Behzat Ç. dizisinde rol alarak duyurdu. Yetenekli oyuncunun aşk hayatına gelirsek, şimdilerde medyaya yansıyan bir sevgilisi yoktur. Neslihan Yeldan. 51 yaşındaki yetenekli oyuncu dizide Aydan Bolat karakterini canlandırıyor. Neslihan Yeldan 2007 yılında İngiliz asıllı Leo James Felix ile evlenmişti. Çift 12 yıllık evliliklerinin ardından 2019 yılında boşanma kararı aldı. Neslihan Yeldan'ın bu evlilikten şimdilerde 13 yaşında olan bir oğlu var. Bige Önal. 30 yaşındaki güzel oyuncu yaklaşık 5 yıldır kendisi gibi oyuncu olan herkesin çok yakından tanıdığı Aras Bulut İynemli ile sevgilidir. Maral dizisinin setinde tanışıp sevgili olan çiftle ilgili sürekli evleniyorlar haberleri çıksa da ikili bununla ilgili böyle bir tarih koymadık önümüze. İşlerimize ve hayatımızın akışına göre evleneceğimiz güne karar vereceğiz açıklamasında bulundu.
Çağrı Çıtanak. Aslen Hataylı olan oyuncu, televizyon sektörüne ilk olarak reklam filmiyle giriş yapmıştır. Başarılı oyuncunun adı bir dönem aynı dizide rol aldığı Hazal Türesan ile aşk dedikodularına karışsa da yaptığı açıklamada yalnızca yakın arkadaş olduklarını dile getirerek bu söylentiyi yalanlamıştı. Başak Gümülcinelioğlu. Dizide Pırıl karakterini canlandıran oyuncu ilk olarak kariyerine tiyatro sahnesinde başladı. Aşk hayatına gelirsek şimdilerde Ali Korur ile sevgilidir. İşte ikilinin sosyal medyada paylaştıkları mutluluk saçan fotoğrafları. Alican Aytekin adını ilk olarak Artist Mektebi isimli programa katılarak duyurdu ve yarışmayı birincilikle bitirdi. 30 yaşındaki Alican Aytekin şu sıralar hayatında kimse olmadığını söylüyor. Ahmet Mark Somers. Usta oyuncu televizyon ekranlarında 1982 senesinden beri yer alıyor. Ahmet Mark Somers evli ve bir çocuk babasıdır. İşte oyuncunun eşi Arzu Somers ve oğluyla olan mutlu aile fotoğrafları. Hande Erçel. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi mezunu olan 27 yaşındaki yetenekli oyuncu, son zamanların adından en çok söz edilen isimlerinden biridir. Güzel oyuncu Hande Erçel, uzun süredir şarkıcı Murat Dalkılıç'la mutlu bir birliktelik yaşıyordu. Pandemi sürecini beraber geçiren ikiliden evlilik haberi beklenirken sürpriz bir şekilde ayrılık iddiası gündeme geldi. Dizi başladı, aşk bitti. Sosyal medya hesabından Murat Dalkılıç'la yollarını ayırdıklarını duyuran Hande Erçel, açıklamasında ilişkilerini dostça noktaladıklarını belirtti. Ayrılık açıklamasından sonra gözler Hande Erçel ve dizideki partneri Kerem Bürsin'e çevrildi. İkili arasında aşk söylentileri dolaşmaya başladı. Dizi çekimleri sırasında bir bölümün kamera arkasında yer aldığı görüntülerde Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in öpüşme sahnesi paylaşılınca gıybet kazanı kaynamaya başladı. Çok konuşulan bu videoya sosyal medyada ilginç yorumlar yapıldı. Peki siz bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Sizce yeni bir aşk mı doğacak? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın.
Ve eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.